Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle kahvaltı için yemek yapacağız.
Yemek?
Evet, Sigara böreği.
Sigara böreği. Yufka, çubuk peynir, su.
Yufka, çubuk peynir ve su.
İlk önce yufkamızı üçgen şeklinde kesiyoruz.
Tutması da zor. Evet arkadaşlar, şimdi kesiyoruz.
Yufkamızı kesiyoruz. Ortadan kes.
Ah, kestim.
<laughs>
<laughs> Bir de böyle. Tamam. Biraz
Şimdi yeniden. Evet arkadaşlar, şimdi yufkamızı küçük üçgenler şeklinde kesiyoruz.
Evet arkadaşlar,
Yufkalarımızı alıyoruz.
Evet, üçgen şeklinde kestik, alıyoruz şimdi.
Evet. Şimdi evet arkadaşlar, peynirlerimizi
Şimdi aldık.
Yoğurt böyle yuvarlıyoruz. Sonra şu ucunu suya batırarak ıslatıyoruz.
Arkadaşlar şuna bakın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Öbür günde sizlerle birlikte böyle video çekeceğiz nişastasıyla.
Evet. Evet, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı hep beğenin. Şimdi evet devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yakında belki kardeşimizle de video çekebiliriz.
Evet.
Ne gibi?
Ya
Tanıtabiliriz.
<laughs>
Okulsuz hayat nasıl?
Ne?
Okulsuz hayat nasıl?
Evet. Çok sıkıcı.
Hem de bayağı. Ya yapacak bir şey yok.
Televizyondan bile yapasım yok. Evet arkadaşlar.
Birazını yaptık.
Çok sıkılıyoruz evde, gerçek diyorum.
Evet arkadaşlar, biz <laughs> abone olun ve like atın.
Abone. Abone.
Söyleyeyim.
Abone. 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 Ay ben de diyemedim. Abone. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli.
Arkadaşlar abone olun ve like atın.
Çok eğlenceli. Arkadaşlar çok kolay.
Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz.
Siz de böyle yapabilirsiniz. Çok eğlenceli.
Bitti mi?
Evet.
Evet, bitti.
Bunlar da artanlar.
Evet, yırtılanlar. <laughs> Şuna bakın. Çubuk kraker. <laughs>
Oha, ne yaptın?
Sigara böreği ya sigara yiyince.
Dur biraz. Bu ne?
<laughs>
<laughs> Bu ne? Bakın.
Cadı tırnağı.
Burada dolu gidiyor, dolu dolu. Burada bitiyor. Şurada bitiyor. Peynir burada bitiyor. Burası da boş. Yanlış yapmış.
Yo. Bak bir
Bakalım nasıl yapmış.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar bu börekleri tavaya koyup kızgın yağda pişiriyoruz.
Kızgın.
Ne kadar kızgın?
Kızgın. Bilmiyorum.
Çok kızgın ya.
<laughs> Çok kızgınım.
Ne kadar kızgın Melis?
Bu kadar. <laughs> Ne kadar şey ben ne bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, beni saçmaladı. O yüzden burada bitiriyoruz videoyu. Hadi görüşürüz.
Börekleri kızartacağız.
O zaman ben gidiyorum.
Tamam git. Evet arkadaşlar, sigara böreğimiz kızardı.
Arkadaşlar sigara böreklerimiz kızardı.
Çok güzel hem de.
Arkadaşlar az önce Melis'in yaptığı o uzun.
Yo, ben onu düzeltmiştim.
Elim ya. Evet arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere ve güle güle.
Ve beğenin.
Ve kardeşimiz de burada.
Göster.
<laughs> Saçı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.